Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Şişman. Bugün girişimcilik serimizde harika bir konuğumuz var. Bugün hiçbir şey için asla geç olmadığını ve başarmanın, çalışmanın, pes etmemenin ne kadar önemli olduğunun muazzam bir örneği var karşımızda. Bugün KFC'nin kurucusu Albay Harland Sanders'tan bahsedeceğiz. Gerçekten aşırı derecede ilham verici, insanı motive edici, hiçbir şey için geç olmadığını, hayatta başarısızlıkların olduğunu ve bunların üstüne giderek başarının geleceğini anlatan muazzam bir başarı hikayesi, muazzam bir girişimcilik hikayesi. Hazırsanız o zaman haydi gelin başlayalım. KFC'nin kurucusu Harland Sanders 9 Eylül 1890'da Amerika Birleşik Devletleri'nin Indiana eyaletinde dünyaya geliyor. Çocukken bayağı zorlu bir çocukluk dönemi geçiriyor. Erken yaşta 6 yaşındayken babasını kaybediyor. Ondan sonra ise annesi evin geçimini sağlamak için çalışmaya başlıyor ama annesinin çalıştığı yer evden oldukça uzakta. Bu yüzden bütün yük evin geçimi aslında Sanders'ın üzerine kalmış oluyor. Ve aslında aşçılık yeteneklerini ilk geliştirdiği yer belki de kardeşlerine yemek yaparken, onlara bakarken gelişmeye başlıyor. Ondan sonra ise annesi evleniyor ve üvey babası Sanders ve kardeşlerini istemiyor. Onlara biraz kötü davranıyor ve Sanders bundan dolayı evden ayrılıp kendi başının çaresine bakmaya başlıyor. Hikaye asıl burada başlıyor sevgili dostlarım. Evden ayrıldıktan sonra kimliğindeki doğum tarihini değiştirip orduya katılıyor. Ordu macerası 18 yaşına kadar sürüyor. Daha sonra 22 yaşına kadar trenlerde kondüktörlük yapıyor. Ordudan ayrıldığı süreçte ilk eşi Josephine King ile hayatını birleştiren Harland Sanders bu evlilikten 3 çocuk sahibi oluyor. Çiftin oğlu bir süre sonra hayatını kaybediyor. Eşi Sanders'ın işten kovulmasıyla birlikte çocuklarını alarak onu terk ediyor. Ayrı yaşamaya devam eden çift 1947 yılına kadar boşanmıyor. Birçok farklı sektörde çalışmasına rağmen hiçbirinde dikiş tutturamıyor ve hukuk okuma girişimi de başarısızlıkla sonuçlanıyor. 40 yıl boyunca hiçbir alanda dikiş tutturamamış olması onun umutsuzluğa kapılmasına sebep oluyor. Hatta bir dönem intiharın eşiğine bile geliyor. Devletten aldığı ilk emekli maaşı 105 dolar gibi komik bir meblağ. Öyle ki Sanders devletin kendisiyle resmen alay ettiğini düşünüyordu. Hiçbir işe yaramayan bir adamım. Yaşamamın ne anlamı var ki diye düşünürken intihar etmeye karar verdi. Bir ağacın altına çöktü ve vasiyetini yazmaya koyuldu. Ama aslında hayatını kökten değiştirecek şeyleri kaleme alıyordu. İşte o anda bir şey fark etti. Henüz yapmadığı o kadar çok şey vardı ki ve hatta bir konuda tanıdığı herkesten çok daha iyiydi. O konuda ne mi? Elbette aşçılık.
Yemek yapmaya olan yatkınlığı onu yeniden hayata bağlıyor ve bir dükkan açmaya karar veriyor. Corbin isimli şehirde bir benzin istasyonu, kafe ve motel satın alan Sanders, benzin almaya gelen müşterilere yemek servisi sağlıyor. Lezzetli yemekleri sayesinde kısa bir sürede ün kazanıyor. Sanders'a eyalet mutfağına katkı sağladığı için Kentucky'de albay unvanı veriliyor. Albay Harland Sanders çeşitli baharatlar kullanarak hazırladığı ve tavuklarda kullandığı özel sosun tarifini geliştiriyor. Bunda da bu sosun çok beğenildiğini fark etmesinin payı oldukça büyük. Ayrı yaşadığı eşinden ayrıldıktan sonra 1948 yılında asistanı Claudia Leddington ile evleniyor. Sanders'ın hayatında her şey yolunda gidiyordu. İşler güzeldi, her şey yerindeydi ama yeni bir otobanın açılmasıyla Sanders'ın dükkanına artık insanlar uğramamaya başladı. Çünkü hem yolu kısaltıyorlardı hem daha hızlı gidiyorlardı ve böylece Sanders'ın tesisinin bulunduğu noktadan geçmiyorlardı. Bu da Sanders için bütün işleri tepetaklak etti. Yukarıya doğru çıkan grafik birden aşağı düşmeye başladı. Sanders borçlanmıştı. Borçlarını ödemek için elinde avucunda ne varsa satmaya başladı. 60 yaşına geldiğinde yine sıfıra dönmüştü. Elindekini avucundakini satmaya başladı. Ama pes etmemişti. Hikayemiz şöyle devam ediyor sevgili dostlarım. Sanders'ın eski bir arabası vardı. Arabasında kalmaya başladığı süre boyunca düşündü ve çok sevilen tavuk tarifini satmak için tüm restoranları dolaşmaya başladı. Dolaşıyordu dolaşmasına ama olumlu da bir cevap alamıyordu. Rivayet odur ki Sanders tam 1008 restorandan hayır cevabını alıyor ve 1009.'yu denemeye gittiğinde evet cevabıyla karşılaşıyor ve işler onun için yeniden düzelmeye başlıyor. Baktığımız zaman aslında pek çok mucidin, iş insanının, girişimcinin hayatında da böyledir. Önemli olan pes etmemek, sürekli olmak ve azmetmektir. Thomas Edison lambayı icat ederken pek çok başarısız denemeden geçmişti. Diğer örnekleri de bunun oldukça çoğaltabiliriz. Sanders da 1008 kez reddedilmesine rağmen 1009.'yu denedi ve o sefer şeytanın bacağını kırdı, başarılı oldu. Önemli olan pes etmemek sevgili dostlarım. Gerçekten 1008 defa hayır cevabını almak, reddedilmek insanın iradesini, düşüncesini, psikolojisini oldukça derinden etkileyecek, sarsabilecek kötü bir olay. Ama burada önemli olan şey bir girişimci gibi başarmak için denemeye devam etmek ve onu yıldırmaktır. Böylece başarı sizden kaçamayacak bir noktada ve siz başarılı olacaksınız. Sözleşmeye göre Sanders satılan her bir tavuktan sadece 5 sent pay alıyordu. Aslına bakılırsa bu çok kötü değildi. Çünkü siparişler sürekli olarak artıyordu. Nitekim 1960'lara gelindiğinde Albay Harland Sanders Amerika Birleşik Devletleri'nin dört bir yanında yüzlerce restorana franchise vermişti. 4 yıl sonra Kentucky Fried Chicken şöhret basamaklarını hızla tırmanmıştı. Albay da şirketi yatırımcı John Brown Jr.'a satmaya karar verdi. Anlaşma kapsamında 2 milyon dolar nakit para aldı. Sanders şirketin resmi yüzü olarak kalacaktı.
It's nice to feel so good about a meal.
Ve bunun için her yıl kendisine 250 bin dolar ödeme yapılacaktı. Artık yapması gereken tek şey medya, müşteriler ve çalışanlarla ara sıra bir araya gelerek pazarlama kampanyaları yürütmekti.
Announcing the Portable Sunday Dinner by Colonel Sanders. He cooks up Kentucky Fried Chicken in his kitchen, then packs it up in his handy bucket. All you do is pick it up. Imagine, the best meal of the week travels everywhere, every day of the week. Okay, Colonel, hit the road.
Her şeyin başlangıcı olan bu dükkansa günümüzde müze olarak ziyaretçilere kapılarını açıyor. Albay Harland Sanders ise çeşitli sınavlardan geçtiği 60 yılın sonunda yaşamının sefasını sürüyordu. 90 yaşında hayata gözlerini yuman Sanders ömrü boyunca asla vazgeçmediği için hayatının son yıllarını hak ettiği şekilde geçiriyordu. Albay Harland Sanders'tan bize geriye kalan onun unutulmaz gülümsemesi, harika bir tavuk tarifi ve en önemli öğüdü. Asla vazgeçmeyin, asla pes etmeyin. Şirket 1986'da Pepsi'ye, ondan sonra ise Yum Brands'a satıldı ve KFC'nin bugün 123 ülkede 200 bine yakın restoranı var. Albay Sanders'ın hikayesi böyleydi. Hayatında çok zor süreçler geçirdi. 40 yaşında hiçbir işe yaramadığını fark etti. İntihar etmeye karar verdi. Ama ondan sonra ise onu hayata yeniden bağlayacak bir şey buldu ve sonuna kadar çalıştı. Pes etmedi. 1008 kez reddedildi. 1900'uncuyu denedi ve başarılı oldu ve gerisinde bir dünya markası bıraktı. Sevgili dostlarım, hiçbir şey için geç değil ve hiçbir şey için pes etmeyin. İnandığınız, tutkulu olduğunuz şey için sonuna kadar çabalayın ve çalışın. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Siz de hikayesini dinlemek istediğiniz girişimciler varsa lütfen yorumlar kısmına belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.